Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizinle yeni bir video ile daha karşınızdayım. Ee, bugün G T A'daki gizemler. Aslında bu mod hani yani normalde böyle yerlerde çıkmıyor böyle şeyler. Anca modla çıkıyor. Biz de size bugün o modu göster göstereceğiz. Yani bu videodan sonra bir video daha olacak. O videoda tabii ki de çekelim. Amına koyayım. O videoda bu modların nasıl yapıldığı detaylı anlatım. Aslında modları yapmak çok kolay, hani zor bir şey değil. Mesela bu arabayı ben oradan yaptım. Hani mesela bu araba oradandı. O garajda gördüğünüz diğer araba oradandı. Yani çok kolay, çok basit yapımı. Hani yani bu videodan sonra onu da göstereceğim. Çok kolay, gerçekten çok kolay. Zor bir şey değil. Hatta bayağı bir kolay. Şimdi biz bu gizemlerden iki tanesini göstereceğiz. Tabi bunlar dediğim gibi modla. Modsuz olmuyor. Normalde modsuz böyle yerlerde böyle şeyler çıkmıyor. Kimse kimseyi kandırmasın hani. Normalde böyle yerde böyle amına koyayım ya. O bir çarpıyor, arabanın şeyinin yarısı gidiyor. Ta ön tampon yarısı gidiyor amına koyayım. Yukarıdaki silah modları da mesela o taraftan hani. Bu yüzden yani bir sürü silah modu falan filan. Araba, istediğiniz her araba var hani. Tofaş bile var, evet. Şahin'in Tofaş bile var. Daha doğrusu, daha doğrusu Tofaş'ın Şahin'i bile var. Her neyse, bu güzel arabamıza burada veda edelim. Çünkü bu arabayla oraya gidemeyeceğimiz belli. Şu taksiyle. Al taksi. Gördüğünüz gibi yukarıda zaten silah gözüküyor. Hani mesela bu mod da oradan. Hani bu modu da oradan yaptım. Ha, çok basit yapımı. Hani benim gibi bir çocuk bile yapabiliyorsa bu modları, hani siz niye yapamazsınız? Siz niye yapamazsınız? Herkes yapabilir. Çok kolay. Hani yani mesela benim bilgisayarım G T A beş kaldırmıyor. Ama şu an bu oyun çok eğlenceli. Yani bunun G T A beş modları da var mesela. Menü böyle aynı G T A beş gibi falan açılıyor. Bu tür modların hepsi bulunuyor sitede. Bir de Rochman adı verilen bir yere gidiyoruz. Bir yer değil tabi. Bir Böyle yaratık. Yaratık. Kımsı bir şey. Karışık. Zaten G T A San'da hani yaratıklar ne kadar gerçekçi olabilir siz düşünün. Yani çok gerçekçi değil ama gene de korkutucu, hani araya elli bire takıl, takılmaya falan gidersiniz. Aniden önünüze çıkar, korkutur. Mesela hayaletler var El Castillo del Diablo'da. Hayalet araba var. Anam ama. Yarak gibi takla atıyor ama arkadan arabası. Öf ananın ama gara her yere takılıyor amına koyayım ya. Anası şuradaki motor alalım. Tamam. Sen kaç. Kaç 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 kaç. Amcanın motoru çaldık. Mesela böyle de oluyor. Bu modların hepsinin yapımını göstereceğim. İstediğiniz arabaları falan. Hepsini yapabiliyorsunuz. Hani yani ben bu mod yapımını ilk keşfettiğimde e, abidik gubidik bir arabayla başladım. Ondan sonra işte Lamborghini'ye kadar yükselttim. Çünkü her araba bulunuyor. Ben orada sadece kıytırık arabaların falan olduğunu sandım da her araba var. Yani bu yüzden yani Audi'dir, bilmem nedir işte, Ferrari'dir, oktur, boktur hepsi bulunuyor. Şimdi biz araya elli bire gidiyoruz ama oradan direkt. Dur lan, ben Ayazak mı yazdım mı? İnşallah yazmışımdır. Yoksa polisler bize dayama döşeme yapar. Bakalım ilk gizemimize doğru gidiyoruz. Buraya uçarak gelmeyin hani uçakla falan. Yoksa bu gördüğünüz şeyler bombalıyor. Bakın çoğunu biliyorsunuzdur. Yazmamışım. Böyle siktireyim. Aa işte gördüğünüz gibi. Bunlar modlu hani. Videonun en başında söylediğim, ortasında söylediğim ve sonuna doğru da söylediğim gibi. Yani mesela bakın mesela bu silah mesela. Ben bunu da oradan yaptım. Mesela bu silah ben bunu ben onu da oradan yaptım. Bunların ölmesi biraz zor sürüyor hani. Normal insan kadar çabuk ölmüyor bunlar. Bayağı zor ölüyorlar. O yüzden ben bunu burada direkt bomba alacağım. Bombardıman yapacağım. Yoksa bu ölmez de. Bomba kalmadı.
Neyse hoca al sen bunları götüne sok. Sen onları götüne sokarken ben de senin götüne patlatayım onları. Aa, gerçekten zor gidiyor bunların canı hani. Kolay gitmiyor. Abi benim bozukam yok mu ya? Hile yazalım bu ara. Böyle olunca kötü olmuş. Ben sana şöyle bir kaçayım da. Hani uzaylı var, ok var, bok var. Bu modun adını da vereceğim. Belki linkini de veririm aşağıya. Hani bu videoda söylemeyeceğim şeyin adını, sitenin adını. Çünkü hani yani doğru kurmadığınız sürece bilgisayara virüs gelebilir bu siteden. Ama doğru kurduğunuz sürece hiçbir sıkıntı yok. Salak da havaya bakıyor amına koyayım öyle ya. Gördüğünüz gibi hani skinleri çok güzel değil ama yine de korkutucu bence. Hani biz çünkü çünkü biz buraya arkadaşla ilk geldiğimizde harbiden korktuk. O modu ilk kurduğumuzda. Ben dedim hiç korkmayız falan. Moddan mı korkacağız? Zaten G T A San Andreas. Gerçekçinin G'si değil. Ama öyle demeyin, korkutuyor. Yani aniden birden Roçman, Moçkan, Man falan yazınca korkutuyor. Ama sıkıntı değil. Harbiden zor oluyorlar yani. Böyle beş altı dakika falan bunun kafasına sıksanız bile zar zor ölüyor. Bomba işlemiyor herhalde lan buna. Bana kadar bomba attım, buna işlemiyor. Bu R elli birin hemen önünde çıkıyor. Ama bundan önce gene o siteden ilk önce Cleo dört diye bir şey indirmeniz lazım. üç, üç, dört falan fark etmez. Ondan indirmeniz lazım. Yoksa mod olmuyor. Hani başka yerden indirdiğiniz Cleo, Cleo ile de olmuyor diye biliyorum ben. Buralarda bir yerlerde hayalet araba vardı. Nerede? Şu ana kadar benim en kolay öldürebildiğim hayalet araba. Geliyor, sıkıyorsunuz, patlıyor, gidiyor. Ya bak burada sağ. Gördüğünüz gibi hayalet. Ha, hayalet de var ama bunun içinde görünmez bir adam var aslında. Skin işte. En kolay ölen bu, normal araba kadar canı var. Atıyorsunuz bozkaya gidiyor.
Yani atıyorum bozgaya gidiyor. Arkadaşlar bu video bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hani ikinci video şimdi gelecek. Orada da bu modların nasıl yapıldığının hepsini göstereceğiz.